Hiç düşündünüz mü? Çevrenizdeki bazı insanlar zahmetsizce başarıyı, zenginliği, mutluluğu yaşarken neden bazı insanlar için bu sürekli olarak ulaşamadıkları bir şey? İşte bu videoda size yüksek titreşim yaşamda olmanın sırlarını paylaşıyorum. Titreşiminizin yüksek olmasını istiyorsanız öncelikle tekrar en temel kaynağı nefesinize bağlanmanız gerekiyor. Don fazındasın, enerji durdu. İşte o zaman neler oluyor biliyor musun hayatında? Enerjin düşmeye başlıyor. Duygu ve düşüncelerimizin, inançlarımızın bir titreşimsel yansıma olduğunu ve bu yansımanın içinde yaşadığımız bir titreşim aleminde olduğunu anladığımızda aslında bazı insanlar neden başarıyı, zenginliği, mutluluğu çok kolay ulaşırken bazı insanlar bunu elde etmekte zorlanır. Aslında bunun temeli temel bir yasa olan titreşim yasasından kaynaklanmakta. Yüksek titreşim alanlarını deneyimleyen insanların yaşamlarında bolluğu, bereketi, zenginliği ya da başarıyı daha kolay deneyimlediklerini biliyoruz. İşte bu videoda size yüksek titreşim yaşamda olmanın sırlarını paylaşıyorum. Evet, yine başa geleceğiz ama biliyorsunuz Ayşe Tolga'nın kanalında sürekli olarak duyacağınız bir cümle var. Evrendeki her şey enerjidir. Enerjisi olan her şey bir titreşim değerine sahiptir. Ve temel bir evrensel yasa olan titreşim yasası kainatta sahip olduğumuz ve anlamamız gereken en önemli yasadır. Eğer titreşim yasasını iyice anlarsak yaşamlarımızda arzu ettiğimiz kalitelere daha kolay ulaşabileceğiz. 2019'da piyasaya sürdüğüm kitabım Titreşimini Yükselt, Hayatın Değişsin'de anlatmaya başladığım bu son kitabım Neysen Onu Çekersin'de sizler için daha da detaylandırdığım temel yasalardan bir tanesi titreşim yasasını bugün biraz sizlere anlatmak istiyorum. Titreşim nedir? Titreşim aslında enerjinin bir saniyede yaptığı dönüş hızıdır. Bu fizik karşılığı tabii ki. Titreşim dediğimiz şey evrendeki her şeyde mevcuttur. Canlı cansız olarak gördüğünüz her şey enerjiye sahiptir. Bu fizik bedenleriniz olarak biyolojik yaşamlar olan canlılar, kristaller, evrende gördüğünüz her şey enerjiye sahiptir. Ve enerjisi olan her şeyin bir titreşimi vardır. Bu titreşim yüksek ve düşük titreşim olarak ikiye ayrılır. Düşük titreşim dediğimiz genelde bizim için çok iyi olmayan bozukluk, hastalık, uyumsuzluk ya da eksiklik gibi kavramlarla aslında karşılığını söyleyebileceğimiz şeylerdir. Bedendeki titreşim düşüklüğü fiziksel boyutta hastalanmaya, zihindeki, duygudaki ya da evinizdeki titreşim düşüklüğü kısmetsizliğinizin, şanssızlığınızın, kazaların artmasına yol açar. Ve siz bunların farkında olmazsanız sürekli olarak başınıza gelen bu şeylerle debelenip durursunuz. Halbuki titreşiminizin bunlardan sorumlu olduğunu fark edip titreşim seviyenizi yükselterek daha yüksek titreşim, fiziksel, zihinsel ve enerjisel ve çevresel bir yaşama kavuştuğunuzda otomatikman yaşadığınız bütün bu sıkıntıların gitmiş olduğunu göreceksiniz. Peki, sana söylemesi kolay Ayşe. Ben bu yaşama, yüksek titreşim yaşama nasıl ulaşabilirim? Aslında sanıyorum sormamız gereken temel sorulardan bir tanesi. Cevabı oldukça basit. Titreşimini yükselt hayatın değişsinde de anlattığım gibi bedenimizde düşük titreşime yol açan toksinler, bakteriler, mantarlar, enflamasyon dediğimiz iltihaplara yol açan pek çok yanlış beslenme alışkanlıkları dışında en temel titreşimi yükseltecek aracımız aslında nefesimiz. Dolayısıyla tekrar nefes bağlantımızı kurduğumuzda aldığımız her nefesle beraber aldığımız nefesin içerisinde sadece biyolojik bedenimizin solunumuna yol açan o faydalı gazlar dışında evrensel yaşam enerjisi dediğimiz pranayı yani çi enerjisini aldığımızı fark edip böyle nefes aldığımızda aslında otomatikman düşük titreşim alanından yükselmiş oluyoruz. Kanalımda ve eğitimlerimde ve kitaplarımda sizlere sürekli olarak paylaştığım en temel teknik bilgi bu. Ve inanın bu temel bilgi çok değişmeyecek bir bilgi. Aynı titreşim yasası gibi. Titreşiminizin yüksek olmasını istiyorsanız öncelikle tekrar en temel kaynağı nefesinize bağlanmanız gerekiyor. O yüzden gün içerisinde aldığınız nefesin kalitesine dikkat etmenizi isteyeceğim. Bunu da beraberce siz de basit bir nefes deneyiyle anlayabiliriz. Nasıl nefes aldığınız düşüncelerinizin, yaşamınızın kalitesini çok belirleyen bir şey. Şimdi gün içerisinde evden çıktığınızı düşünün. Eğer büyük bir şehirde yaşıyorsanız gün sizin için çok hareketli ve stresli başlıyor olabilir. Yakalamak zorunda olduğunuz bir tren, metro ya da otobüs vardır. Kalabalıklarla beraber bindiğiniz bu koşturmaca ve keşmekeşin içerisinde yine belki sizin için stresli olan iş yerinize gelmeniz, yüksek bir fiziksel ve zihinsel performans göstermeniz, belki işte iş yerindeki sizi rahatsız eden psikolojik dış etmenlerle uğraşmanız ve bunun dışında da kendinizi bir şekilde beslemek için yemeğinizi yemeniz ve başka şeyler almanız gereken bir ortamdasınız diye düşünün. İşte bütün bunlarda beynimizin bir çalışma prensibi var. Beynimiz şöyle çalışır, bizi hayatta tutmaya çalışır. Zihnimiz beynimizle beraber Bizi hayatta tutmak için öğrendiği bütün kodları ezberleyen bir bellek gibidir. Biz sabah saatleri itibariyle bu yaşamın koşturmacasına çıktığımız andan itibaren beynimiz bizi hayatta tutmak ister. Çünkü limbik sistem hayatta kalmayı denetleyecek bütün mekanizmaları seferber eder. Bunlar fizik bedeninizde farkında olmadan kontrolünüzü sağlayan nefesiniz, solunum sisteminiz, vücuttaki organlarınızın faaliyetleri. Bunlara otonom sinir sisteminin faaliyetleri diyoruz. Bunlar sizin kontrol edebildiğiniz bir şey değildir. Ama kontrol ettiğiniz bazı şeyler vardır. Dikkatinizi nereye yönelttiğiniz, nefesinizi nasıl kullandığınız gibi. Keşmekeşin içerisindesiniz ve sabah sizin için çok stresli başladı. Beyniniz otomatikman sizi hayatta tutmak için 3 ayrı komut verir. Bunlardan bir tanesi savaş komutudur. Diğeri kaç komutudur. Diğeri ise don komutudur. Gün içerisinde farkında olmadan bu 3 beyin komutu içerisinde gideriz geliriz. Bazen bizi duygusal olarak çok zorlayan bir şeye karşı donabiliriz. Cevap veremeyiz. Belki bizi çok zorlayan tacizkar patronumuza zırın payını veremediğimizi hissedebiliriz. Ya da koşturarak trene giderken bizle beraber koşan ve bize dirsek atan kişi kapıyı kaptırmamak için savaşıyor olabiliriz. Bütün bunlar gün içerisinde farkında olmadan beyninin girdiği modlar ve bu modlar senin merkezi sinir sistemini ve buna bağlı olarak sinir sisteminle beraber solunumunu yani nefes almanı etkiliyor. Nefes hakimiyeti zihinsel bir hakimiyet. Şimdi titreşim, yüksek titreşimden nasıl nefese geldik diye merak edebilirsin. Dediğim şey şu, basit. Nefesini yöneten zihnini yönetir, zihnini yöneten titreşimini yönetir. Dolayısıyla nefes hakimiyeti aslında yüksek titreşim bir yaşam için olmazsa olmazdır. Ben gün içerisinde kaç, savaş ve don fazlarından herhangi birine maruz kaldığımda bilinçli nefesimle o anda zihnimin içinde olduğu bu titreşimi daha yüksek bir titreşim alanına taşımakla mükellefim aslında. Bunu yapabildiğimde zihinsel kontrol benim elimde oluyor. Çok basit değil mi? Konunun başı nasıldı? Daha başarılı, daha mutlu, daha yüksek titreşimli, daha zengin bir yaşam için nerelere gelmiştik? Ayşe Tolga bana neler anlatıyor diyeceksin. Ama işin sırrı çok temelde. Tekrar dediğim gibi nefes bizi şu anda kaynağa bağlayan ve titreşimimizi yükselten en temel aracımızdır. Biz eğer çok korktuğumuzda ya da bizi kaygılandıran bir şey gördüğümüzde, çok üzüldüğümüzde, dehşete düştüğümüzde nefesimizi tutma eğilimindeyizdir. Nefesimizi tuttuğumuz anda fiziksel bedenimize yaşamsal kaynak olan nefesimizle beraber yaşam enerjisi kaynağı olan o çiğ enerjisi de bedenimize girmekten vazgeçer ve enerji durur.
Kainattaki her şey enerjidir demiştim hatırlıyorsan. Enerji form değiştirir ama enerji asla durması gereken bir şey değildir. Enerji durmamalıdır. Enerji durağan bir şey değildir. O yüzden zaten kainattaki her şey durmaz, her an her şey titreşir. Temel evrensel titreşim yasasıdır. Eğer bedeninde enerjinin durduğunu hissediyorsan ki nefesini tuttun, don fazındasın, enerji durdu. İşte o zaman neler oluyor biliyor musun hayatında? Enerjin düşmeye başlıyor. Fiziki boyutta enerjin düşüyor. Sabahları yatağından daha zor kalkıyorsun. Başka insanlar daha canlı, daha coşkulu, daha neşeli, yeni şeyler yapmaya motive hissederken kendilerini, sen yeni bir şeyler yapmak istemeden belki yatağında durmak istiyorsun. Yeni bir şey yapsan da yeni bir şeyler olmayacağına dair bir umutsuzluk inancı içindesin. İşte bütün bunlar aslında senin hem fizik bedeninde hem de zihinsel boyutta enerjinin durgunluğunu gösteriyor. Enerjini durgun olduğu yerden tekrar harekete geçirmek için nefesini kullanabilirsin. Çok basit. Yine hep anlattığım gibi bu kanalda sayısız nefes egzersizi bulacaksın. Bunlardan bir tanesi milyon kere izlenen ve birinci seviye nefes çalışması adını verdiğim ve pek çok insanın hayatına sihirli bir şekilde dokunan 21 günlük enerji çalışması. Eğer hiç denemediysen lütfen kendine bir şans ver ve linki buraya bırakıyorum. 21 gün boyunca bu nefes ve enerji yükseltici çalışmayı yap ve 21 günün sonunda bu videonun altına gel ve yaşamında olan harika şeyleri benimle paylaş. Senden önce bu yoldan geçen pek çok insan bu deneyimi yaşadılar. Şimdi bazı insanlar neden daha şanslıdır? Bazı insanlar yaşamda neden istedikleri, arzu ettikleri şeye daha kolayca ulaşabilir? Çünkü sebebi yüksek bir titreşim alanına sahip olmaları. Yüksek bir titreşim dediğin şey, yüksek bir zeka, çok fazla bir para, yüksek bir fiziksel güçle alakalı bir şey değildir. Çok yüksek bir fiziksel gücün olabilir ama titreşimin düşükse o yüksek gücün hiçbir faydası olmaz. Cebinde milyon dolar paraların olabilir ama titreşim seviyen düşükse bunun da bir anlamı yok. Biz o yüzden kuantum tezahür dediğimiz bu alanda kendi yaşamımızın bilinçli tezahür ettiricileri olmakla ilgileniyorsak eğer, kendi düşüncelerimizin kalitesinden, duygularımızın, düşüncelerimizin titreşimsel kalitelerinden de haberdar olmalıyız. Dediğim gibi fiziksel bedenimde toksinler varsa, parazitler varsa, iltihaplar varsa, cerahatler varsa, tümörler varsa yine yüksek titreşim bir alanda bunları da halledebiliyorum. Zihinsel boyutta, bedensel boyutta, enerjisel boyutta, duygusal boyutta, çevresel boyutta her şey yüksek titreşim alanında benim için olmasını istediğim şekilde tezahür ettirebilirim. Yeter ki titreşimimin kalitesinin farkında olayım. O yüzden gün içinde kendinle iletişimin, dünyayla iletişimin, kullandığın cümleler, düşündüğün düşünceler, Yediğin yiyecekler, insanlarla kurduğun iletişim dili, giydiğin kıyafetler, bak her şeyi şekillendireceğim senin için. Diyeceksin ki bunlar da mı? Evet, bunlar da. Çünkü yüksek titreşim, yaşam dediğimiz yaşam, bilinçli seçimlerimizden oluşuyor. Hayatımızda pek çok şeyi tesadüfen elde ettiğimizi zannediyoruz ama hiçbir şeyi tesadüfen elde etmiyoruz. Bedenimiz hayatımızın sonuna kadar bize hizmet eden muhteşem bir makine. Ama biz onun nasıl çalıştığını bile bilmiyoruz. Onun çalışma prensiplerine uygun besinlerle, uygun yakıtla onu doldurmuyoruz. Uykusu geldiği zaman bile onu aydınlık ortamlarda gece geç saatlere kadar ayakta tutuyoruz. Susadığı zaman saf, güzel, yüksek titreşimli bir su içmek yerine onu gazlı içeceklerle ya da kafeinli içeceklerle besliyoruz. Acıktığımız zaman kendimizi yüksek titreşim, gerçekten saf, mevsiminde doğal gıdalar yerine son kullanma tarihi 2 sene olan, üzerinde yazan hiçbir şeyi okuyamadığınız, anlayamadığınız kimyasal içerikleri olan ve 180 ya da 200 derecede pişirilmiş garip fast food, yiyecek görünümlü şeylerle besliyoruz. Dolayısıyla kendi hakikatimizden, gerçekliğimizden saptığımız için enerjimiz de burada ne oluyor? Tıkılı ve asılı kalıyor. Bu asılı kalan enerji içerisinde duygularım, düşüncelerim, hislerim, inançlarım da tabii ki çok önemli bir yer ediniyor. Kendimle ilgili, dünyamla ilgili fikirlerim. Bana kolaylıkla gelir her şey. Her zaman korunurum, her zaman şifalıyım. Para istediğim anda, istediğim boyutlardan kolaylıkla geliyor. Ben şanslıyım, ben talihliyim mi düşünüyorsun? Yoksa Ayşe Tolga'ya da bak, milyon dolar kazanmış, kaç para kazandı acaba deyip başkalarının ne kadar kazandığıyla ilgilenip kendinde olmadığı için mi hayıflanıyorsun? Ya da iyi şeyler beni bulmaz diye mi düşünüyorsun? Bütün bunların hepsinin bir titreşim alanı olduğunu bilmelisin. Beynin kendini kandırabilme yeteneği var. Bu beynin kendini kandırabilme yeteneğine nöroplastisite deniyor. Sinir bilimi bize nöroplastisitenin sandığımızdan da daha etkili olduğunu gösteriyor. Her gün nöroplastisite alanında yapılan bütün deneylerle düşüncenin gücünün, insan beyninin yapabileceklerinin kapasitesinin sınırsız olduğunu anladığımız bilimsel açıklamalar bizlere hediye ediliyor. His dediğimizin aslında istediğimiz her şeyin bize sınırsızca sunulduğunu, duygu ve düşüncelerimizin, inançlarımızın bir titreşimsel yansıma olduğunu ve bu yansımanın içinde yaşadığımız bir titreşim aleminde olduğunu anladığımızda aslında bütün işin sırrını çözeceğiz sevgili izleyiciler. Bunun da en temeli titreşim seviyenizin farkında olmanız. Titreşim seviyenizin farkında olabilmeniz için de gün içerisinde kendinizi yakalamanız ve gün içerisinde kendinizi nelerle beslediğinizin farkında olmanız önemli. O yüzden bu videonun sonunda küçük bir farkındalık alıştırması vermek istiyorum size.
Bir 5 dakika için bile olsa gün içerisinde kendinizi ne ile beslediğinize dikkatinizi getirmenizi isteyeceğim. Bu beslemekten kastettiğim şey fiziksel bedeninize aldığınız yiyecekler ve gıdalar, gözlerinizle beslediğiniz, kendinizi beslediğiniz manzaralar. Nereye bakıyorsunuz? Kendinizi neyle besliyorsunuz? Kulaklarınızla kendinizi nasıl besliyorsunuz? Ve bunların da ötesinde duygu ve düşüncenizle bu zihninizin içerisinde, bu içerideki kocaman odanızda kendinizi hangi düşüncelerle besliyorsunuz? Lütfen 5 dakika için dikkatinizi buraya getirin. Bakalım kendinizi nelerle besliyorsunuz? Bugünlük benden bu kadar. Bu konuyla ilgili videolarım devam edecek. Eğer derinleşmek istersen kuantumtezahürustaliği.com adresinden yine bu alanla ilgili açtığım webinarlara katılarak ya da neysen onu çekersin kitabımı okuyarak derinleşebilirsin. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak.